Şu an iyi gidiyoruz ya.
Bu arada bu seri çok heyecanlı ve güzel geçiyor.
Oyun sıkıntı çıkarmazsa abi sizin.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bence hemen Najran üzerinden Raşit'le falan orayı bir devirelim ya. Ben oraya yollayayım orduyu. Ya da Eko yollasın.
Yok.
Neye? Benim ordu şu an ortada ya. 7-7 ayırdım duruyor.
Beleş toprak kanka ya. Arap Yarımadası'nda kahveye ineceğiz reis, biliyor musun? 1600'den önce kahveleri elimizde tutarsak.
Kahve olur.
Şu bak şuralar kahve. 10 numara olur ya.
Biz bir elay mı alsak aslında kendimize?
Bence de, bence de.
<laughs> Bir elaylık lazım bize.
Ya kral bak, aynı düşmana sahibiz. Al Osman'ı ya.
Alayım mı abi?
Al Osman'ı.
Aldım abi.
Bence Osman'ı değil Memlük'ü al. Memlük'le Osman'ı döveriz.
Memlük rival baba.
Rival mi al?
Memlük rival baba nereye?
Hayır, alıyorum Osman'ı.
He.
Al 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 al.
Aldım.
Agresif savaşına da geleceğim de. Baktım batı giriyor, salarız dayağı yer çıkar.
Hatta salalım zaten. Dayağı yesin çıksın ya.
Aynen öyle. Askerleri geliştiriyorum hemen.
Ya ben Osman'ın güçlenmesini istemiyorum. O yüzden hep şey.
Müslüman atlılarını alıyorum.
Al, al.
Ofansifleri çok güzel onların.
Müslüman atlı ama Japonlu mu? Bakayım. Harbi Japonlu.
Japonlu Müslüman atlı kardeşim.
Ya kostüm olarak görünüşünü seçti orada sadece
Müslüman Japon atlı.
Osmanlı evlenmemiz var mı?
ya.
Var kanka.
5-1-2 vardı. Tam 5-1-2 hatun vardı.
Bak Zeynep Hatun da çok güzel. 4-3-3 çocuk da çok güzel. Seri zımba gibi geliyor seri. Ve Limonu hocam seni çok seviyorum. Çoğu videona yorum atıyorum. Arada yorumlara da baksan demiş. Babo yorumlar açık ama kapalı. Yani yorumlarım bana geliyor ama globale çıkmıyor. Çok teşekkür ederim desteğin için. Sağ olasın.
Can invite scholar yazıyor.
Hambeli yeterli ya. Başka kimi alacağız ki?
Hanefileri de alalım. Administ teknoloji kostumumuz da düşsün.
Al. Al baba. Ama 50 şey gidiyorsa 50 admin gitti.
Gitti ama abi 5, %5'te azaldı. Bakayım ben onun matematiğini yapayım sana. Word mü değil mi abi?
Her türlü word ya. Her türlü word ya.
Word abi, Word Word. Şimdi 600'ün %5'i.
Rönesans'ta biraz canımız yanacak ama.
Onu da hallederiz abi.
Abi para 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 eksi 3. Niye eksi 3? Corruption'ı abi corruption'ı niye full'de ödetiyorsun?
Abi ödeyelim hızlıca.
Ama overextension var.
Gitsin corruption olur.
O corruption sürekli artmaya devam edecek ki. Sonsuz corruption ödüyorsun şu an.
Düşürüyorum abi o zaman.
Kapat. Annex yapılsın. Sonra öde. Çünkü şu an sonsuz azalıyor. Sonsuz azalıyor. Şey artıyor.
Kapattım abi, artı 3.
Ya da şöyle yapalım. Artmayacak şekilde, sıfıra denk gelecek şekilde ayarla.
Ya ona o zaten tamamını seçtiğin zaman şeye göre ayarlıyor.
Azaltma. Hani ödeme.
Sıfıra denk getirecek şekilde yapıyor da onu bir anda yıllık indiriyor. Hani %10'da falan tut, 2-3 kat dersin. Tamam, zaten yeter yani. Yavaş yavaş.
Yok abi bir saniye, yarıya mı getireceğiz bunu? Kaça getireceğiz ben anlamadım ki.
Ben de anlamadım. Ben de anlamadım abi.
Abi fulllemeniz lazım onu bir anda sıfırlamak için.
Fullersek ödüyor. Bir anda sıfırlamayacağız kanka. Bak şimdi 0.003 artıyor diyor.
Ha bak şu an iyi.
Hiç artmıyor diyor. Yine aynı boka vardı.
<chuckles>
Hayır, şu an kaçmış? 0.03 yani 0.02 azalıyor yıllık.
Hmm. Bizim çok fazla kalemiz mi var? 9 eksi 9 para yiyoruz kale.
Bizim enflasyonumuz çok artmış ya.
O durmadığımıza kaynaklı biraz.
%1 ya, bir şey olmaz. Abi Age of Discovery'den savaş vergisini açıp 575 puanımız var bak. 800 olsun.
Hı hı.
Age of Discovery'den savaş vergisini açalım.
O sayfaya nereden giriyorduk?
Şeyden
Üst tarafta.
şeyin altından ya, diplomatların falan olduğu yer var ya, kolonist, diplomat, merchant.
Ha tamam, gördüm.
Şeyi alırız, Vortex'i alırız, artık savaş vergisiyle falan yolumuzu buluruz.
Osman ne yapıyor bu? Osman o.
Abi hegemonlar kim? Kurban olayım, hegemonlar kim? Bir isyan daha var arkadaşlar Şirvan tarafında. Dikkatli olunuz.
Mert Keser orayı.
Balüçistan'dan 7K geliyor. Oraya da bir yönelmemiz gerekebilir. Ben hemen şu Nahran Elay bulmadan onu alıyorum ya.
Balüçistan
Ya üzgünüm yani, habersiz savaş ilan ettim de adamları kaybetmek istemiyorum abi, kahveleri falan.
Yok yok, sıkıntı yok abi.
3-5K adamları var, bir yerden çıkamazlar da.
admini hızlıca 5'e geçirebilsek iyiydi ya.
Aynen. O çok toprak aldık, biraz fazla aldık. Onun şeyi sıkıntı olmaz, halledelim.
Ya şey yaparız. Too many territory isteyene kadar almaya devam ederiz. Hani aşırı geliştin dediğinde.
Ben bir tane
Yok şu an şey yüzünden, Rönesans yüzünden eksi yiyoruz ya, o artmadan 5'e geçebilseydik IDEA'ya başlardık, anladın mı?
Evet.
artı bir advisor aldım ben. Ya artı bir artı birdir artık.
Şu an bir dursak aslında bir onu 5 yapıp sonra savaşa devam etsek olur. Sen girdin herhalde Najran'a.
Mantıklı olabilir ya. Mantıklı olabilir. Şu Najran'ı devireyim de artık, girdik yani. Girmiş bulunduk. Najran'la Raşid'in bütün toprakları alayım.
Ben başkan çekilip orduları yok, burada isyan çıkacak. Nereye gidiyoruz?
Evet. Bayağı sorun. Ne üzerine oynuyoruz? Dünya fethi yapmaya çalışacağız da. Becerebilir miyiz bilmiyorum ama yani char tam bir late game char'ı kankacım. Şu şekilde ki general almayı unutma bu arada Eko.
Eko ordularına isyan.
Şu şekilde ki kanka işte idealarımız arasında idea cost düşüşü, teknoloji cost düşüşü var. Şey alıyoruz, core creation cost'u az alıyoruz. Agresif azaltmayı falan aldık. Ordu morali aldık. Bir ton şey aldık.
Güzel o şey geldi lan.
2 yıl savaşıyoruz kanka. Ordu geleneğimiz kaçta? 37'de.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim kanka, ordu geleneği konusunda. Şu an ordu geleneği konusunda dünyanın en büyük 3.
Şirvan'a şey atabiliyoruz. Misyoner.
ülkesiyiz.
Şirvan'a misyoner atabiliriz ucuza şu an. 45 ayda.
Atma kanka, 45 ay dalağımız sökülür ya.
45 ay bir şey değil ya.
Uğraşmayalım o kadar.
2-3 yıl.
45 ay o kadar dukat ödenir mi?
Sint, Mevar da ölüyor. Sint ne yapıyor? Malva'yla.
Gujarat güçlendi. Güçlenmeye de iyiydi de gelmiyor bak.
Hı hı.
Malva'da tek toprak ama duruyorduk değil mi? Malva 3 toprak.
Kanka isyancı kaçtı.
Malva'nın abi 4, 7 toprak ya Malva.
Transaksiyonun içine kaçtı.
Malva'da 8K asker var. 10K'da şeyde Sind'de var. Lan oturmak zorunda olmasak var ya, ki bence değiliz. Ama admin.
Admin abi admin. Bir 5 ay oturalım.
Ya şu admini 5'e geçelim. Zaten mecbur bekleyecek idea.
Yani.
Idea'da neyle başlayacaktık? Innovative ile başlayacağız değil mi?
Hı hı.
Innovative teknoloji cost'u azaltacak. Ya bence Innovative'e gitmeye gerek var mı ya? Yayılmazını %25 arttırıyor.
Balım ben bir şey mikrofonu kapadım da kusura bakma. C'ye basarsan kale kuşatmak için gerekli asker miktarını bırakır. Bu harika infoyu bana verdiğin için teşekkürler ama işe yaramıyor kral.
Evet.
Tuş değişmiş olabilir kankacığım. Tuş değişmiş olabilir. C ne yazık ki işe yaramadı. Yani keşke yarayıp şey yapsaydı çok tatlı olurdu da. D asker bırakır. Evet ama generalsiz kısmı bırakır. Yani general orduyla beraber yoluna devam eder. Bu arada spy'ları kontrol et balım. General orduyla beraber yoluna devam eder. Bizim amacımız generalin kuşatmada kalması. O yüzden D'ye basıp ilerlemiyorum.
İsyan. Hemen dövüyorum.
Nerede? Şirvan'da.
Ben de ben de ben de.
Ben burada şeye bırakayım mı? Bakayım yeni isyan var mı burada? Basra neresi?
Şu savaş bitsin de benim ordunun kontrolünü de size vereceğim. Benim 2 dakika bir işim var.
Samavat neresi ya? Basra, Samavat.
Samavat şey balım hemen Ahvaz'ın üstü, Basra'nın oralar.
Tamam admin sırada 500 arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Süpersin.
Dur. Ne, hangi tuşla arıyorduk?
Abi F Samavat yazarsan çıkar.
F.
Abi şimdi biz bunun üzerine bir de innovatif falan çıkarsak yalnız admini dayandıramayız ya. Acaba ilk başta defansif falan alıp savaşmaya mı oynasak?
Bence İnovatif'e gitmeyelim bence de ya şu an.
Ne alalım?
Abi bence Administer'ı ikileyebilirsek ama hayatımız kurtulur.
Ben de
Şey konusunda, farm konusunda.
Administer.
Admin 2 yapabilirsek bak %20 bizde var.
Demek. Bizim şey kalıcı mıydı?
%25 oradan gelecek.
Ha, tamam o kalıcı.
Bence de onu bir iki yapabiliriz.
Hayatımız kurtulur kral. Vallahi hayatımız kurtulur. Şu 6'ya mecbur dalacağım. Sonra her yere böleceğim.
Admin'i iki yaparız kanka. Onu sonradan sileriz. Onu ikiden fazla vermeyelim.
Sonradan silelim mi diyorsun?
Silelim, en sonunda ekonomiye çeviririz onu.
Ne vereyim ben size söyleyeyim bana. Administer mı?
Admin başlayalım. İki tane verelim. Sonra ileride siler, ekonomiye çeviririz onu.
Alıyorum.
Production falan uçarız yani öyle.
Al, alayım mı? Samet abi.
Neyi? Admin'i al ya. İşte Corporation ver.
Admin ikileyebilirsek çok rahat ederiz dediğim gibi.
Ama bayağı bir zorlanırız. Yani teknolojide geri kalabilme ihtimalimiz var.
Evet, çok çok zorlanırız. Ondan çekiniyorum. Bu arada
Ve bunda... Evet abi. 50 40.
ben çok yanlış yaptım diyecektim ki o ara abi 5K dövemez herhalde ya. Bu arada Medine'yi yardıma çağırıyorum. Medine yardıma gelmiyor. İnanılmaz ya.
Hı?
Tamam ya, orayı halledersin sen.
Administer alayım mı? Son kararınız mı?
Abi admin alırsak sıçarız ama ya. Çok korkuyorum, admin yetişmez.
Abi şu an hiçbir teknolojiyi bir yere götüremeyeceğiz ki. Biraz development mı bassak başkente?
Yo, ona girişirsek tam sıçarız.
Aynen. O şu an değil. İleride o daha.
Ya hayır, şu an şeyimiz de military konusunda da çok ileride değiliz ki. Zaten biz military ile adminimiz şu an aynı durumda. Bizim advisor'ımız ve kralımız sayesinde admin zaten hep bir tık öndeydi diğerlerine göre. Ya bak zaten şeyden, teknoloji sayfasından.
Şey bu arada kanka şeyde ilerideyiz askeri de. Devşirme sistemini alıp %10 daha National Manpower Modifier alıyorum ya.
Al abi.
Ya IDEA'ya bence dişimizi sıkıp bekleyelim. Admin'i ikileyelim. Oradan %25 Core Creation Cost düşüşünü alıp öyle gidelim. Çünkü hayatımızın sonuna kadar admin puanını dert edemeyiz bence.
Aldım gitti abi.
Abi şu an zaten biz şey olarak öndeyiz. Teknoloji şeyine bakarsanız
Evet, %50 öndeymişiz. Tamam abi işte Rönesans bekleyeceğiz.
zaten eksiyoruz ya, o fazlalığı Rönesans için başkente basabiliriz. Admin dışındakileri. Diplomatik ve askeri şeyleri.
Mantıklı.
Rönesans gelir en büyük sayede.
Aa, Kuhistan'da isten çıkacak. Eko Kuhistan'da.
Kuistan gidiyor.
Ben ordunu yolladım.
Bu şeyde de çıkacak herhalde. Orayı kestim mi lan ben? Basra'yı.
Kesilmiş. Demek ki yok. Ben orada talim yapıyorum.
Ha yok, çıkacak çıkacak da.
Basra'da, İlam'da çıkacak 7K.
Nereye gidiyor?
İlam'da.
Oğlum Basra çıkacak, dur da.
Basra çıkmayacak. Basra'ya da... Basra'da çıkacak pardon.
Aslı çıkmayacak.
Basra da çıkacak. Sen senin orduyu göndersene oraya.
Hepsi çıkacak.
Kanka bak şu İlam'da çıkacak. İlam oranın aşağısı falan dirilini bozup yolluyorum bak Kırmanşah'a.
Ya İlam'ı da keserim. İlam bana yakın.
Ha sen Quest'ana Mert'i yollayalım diyorsun.
Aynen, Mert gitsin oraya. Şu an ben gidersem burada isyan çıkacak.
Gidiyorum gidiyorum.
Raşit ve Dongala. Abi Raşit'i de alacağım da şu kalenin çökmesi lazım. İyi bak manpower birikiyor yani 512 manpower geliyor. Kurban olayım nereye birikmesin. Bak böyle
Abi
Aynen aynen.
şey gibi hani kara koyun gibi kafa kafaya girecek bir güçle savaşmazsak biz her türlü alırız.
şey yap. Aynen.
Spy'ı unutma bu arada balım. Orada Spy çok biriktirmiş bir şeyi.
Hah, tamam. Karakoyun abi. Karakoyun ne diyorum ki böyle iyi.
Al kanka bir yerlerinden fabrikayı.
Aynen. Yaptım.
Çökeriz sonra.
Şimdi kime claim biriktireyim?
Kime biriktir?
Şu kara koyun bir yerde bir Memlükle birbirine girse o ara var ya Gürcü'yü alacağız. Orayı burayı arkalayacağız da.
Şey olabilir bak. Yani biz Fars'ta claim'imiz var. Sistan'da var mı?
Var. Sistan dediğin Sint değil mi ya?
Sistan ayrı. Sind'in üstünde.
Ha Sint'te. Yok orada yok.
Sistan'a dağıtabilirsin.
Transaksyonya Fars Multan var. Ora fantastik üçlü gibi olmuş ya.
Zor zor.
Ora zor.
Ya orada şey yapmamız lazım.
Transaksiyon sıkıntı.
Hani Fars Sistan'ı bir anda çıkaracağız.
Abi bak.
Transaksyonya ve Afgan'la savaşacağız.
Bence Sint dövüp oradan hafif Hindistan'a doğru ilerleyelim. Çünkü Sint askeri de 4'te kalmış ve hala savaşmaya devam ediyor.
Aynen. Tamam ben Sind'e claim biriktiriyorum. Zaten var da 3 toprağına var.
Var var baba var. Hazır olun gidelim direkt.
Gujarat ve Malva nerede?
Baba Gujarat gelmiyor.
İçeride ha Hindistan içinde.
Gujarat'ı dert etme. Malva'da şu an evet, Malva'da şu an savaşta.
Malva nerede? Ha, onu gördüm. O da onun yanındaymış.
Gelse bile bizi çok zorlayamaz.
Sind'e girelim abi. Kıyılarını alalım Sind'in o zaman.
Aynen.
Hepsini alamazsak.
Alırız hepsini ya. Direkt alacağız ya. Ben şu Baluchistan'da isyan bekliyorum.
Ya da şey mi yapsak? Önce iki ID'ye basıp sonra mı girsek öyle? Core Creation'dan biraz daha mı az ödesek?
Daha tatlı olabilir ya. Bekleyip öyle de girebiliriz de claimler çürür o zamana.
Evet. O da sıkıntı.
Şey bu arada minik bir koalisyon tehlikemiz vardı da Miklaf falan geliyordu koalisyona iki toprak. Şamar, Miklaf çok ciddiye almadım.
Ha, sıkıntı değil abi onlar.
Memlük'ü triggerlamadığımız sürece bir savaş daha yaparsak bu arada Arap Yarımadası'nda Memlük triggerlanır. O yüzden Arap Yarımadası'nda duralım. Ben sadece isyan misyan bastırayım.
Aynen öyle yapalım. Ben ezan sesi geliyor sanırım. Mikrofonu kapatayım biraz.
Sıkıntı yok kanka.
Abi bu binalarda
Sint seferi neden sıkıntı olsun ki?
Sıkıntı olmaz ya.
Efendim kanka.
Abi şu binalardaki bu topçu binası var Coastal diye. O ne? Biliyor musun abi onu?
Denize çıkartma atmalarını engelliyor. Şey gibi düşün. Hearts of Iron 4'te liman garnizonluyor gibi düşün. Önemli bir şey değil.
Ha.
Olmasa da olur yani.
Kıyıdaki gemileri bombalamak için o galiba.
Hmm.
Şey yapmışlar. Top falan koyuluyor galiba.
Hmm.
Zaten resimde de gözüküyor.
Ama o kadar zengin değiliz, salla.
Evet. Onu ileride.
O ileride baba, o kadar zengin değiliz ya.
Mesela 200 altınlık olanı yapınca Hostile Fleet Attrition yiyor. Hani gemiler burada durdukça attrition yiyor ama öyle bir şey.
Fars'ı kapamaya çalışsak araya, Transaksyonya Sistan. Sistan'ı kapamaya çalışsan Transaksyonya Fars Multan. Valla bana yine en mantıklı Sint gibi geliyor abi.
Sinti iyi olur abi. Şu isyanı bekliyorum ben. Kuistan'da çıkmasın da.
Üstünde durursan çıkmaz ki. Kenara çekil.
Tamam.
Bama çekil. %90'da çıkmasına izin ver. Bir de Sistan'da çıkacak. Bak Sistan isyanı çıkacak Ferah'ta. Bir candan oraya Eko ordunu götüreyim mi?
Götür götür neresiyse.
%80'de kanka hemen o ordunun gittiği yerin yanı Ferah'ta isyan çıkacak. Ama ben şeyi bir saniye yapmam gereken bir şey vardı, onu unuttum. Benim ordulara da bir bakın da ben 2 saniye alt tabdayım reisler.
Tamamdır abi.
Mikrofon falan açık. Ben burada daldım anasını satayım. Unuttum ben her şeyi.
Dağıstan Gazi Kumuh isyancıları çıkacakmış 7K.
Gazi küm falan halledilir ya. Evet, 3 kişi bir devlet. Tek ülkeyi 3 kişi oynuyoruz ama daha eğlenceli lan. Vallahi daha eğlenceli bak. Varsa sizde DLC, MLC kurun abi arkadaşlarınızla. Yapıştırın ya.
Şey geldi bu arada.
Vortex Coast'u alıyorum.
Al baba, al baba. Direkt onu bir kere açıyorsun.
Aggressive Expansion da alabiliriz aslında.
Onu sonrakinde alırız.
Bence Vortex'ten parayı bir garantiye alalım da.
Eksi 30 Aggressive Expansion.
Aldım gitti Vortex valla.
Ben hiç Vortex açmadım şu oyunda.
Abi sen general gitti, general alıyorum senin oraya.
Sana zahmet, sana zahmet. Ben yokum kanka. Şimdilik orası sizde.
0-2-5 geldi. Uy.
Hı hı. Olsun.
Baluchistan. Kuistan nerede?
İlle de general olsun.
Tamam.
Kuistan'a gidiyor nerede? Kuistan çıkacak.
Ben oradayım. Bekliyorum onun çıkmasını.
Ferah nerede? Ferah beni göndermiş. Tamam.
İster çamurdan olsun.
Bir tek Gazi Kumu Ferah keser kesmez
Hı hı.
şu şeye gitmemiz lazım. Gürcistan'ın oraya gitmemiz lazım. Niye bu kadar isyan çıktı ya?
Kanka çünkü şeyde normal ayarlarda oynuyoruz.
Overextension'dan dolayıymış. Hala bitmemiş.
Hı hı.
Bizim Yasin'le oynadığımız seriler falan hep kolay zorluk derecesindeydi. Ondan tekleyip tekleyip geçiyorduk. Şu an biraz popo ceyizimiz terliyor.
Ya şey de yapabilirdik. Vortex yerine mesela Feudal de Jure Law alsaydık eksi 5'i Unrest yerdi.
Evet. Osmanlı Karaman'ı kesiyor anlık olarak.
Abi sıçtık, Osmanlı güçleniyor ya. O şeylerine baksan generallerine abi.
Evet. Yürüyen Osmanlı.
Ya Osman'ı tek dövemeyeceğiz bu arada ya.
Kanka gelişir, güçlenir, götleriz. Avrupa var Osman'ın orada.
Hı hı.
Er geç bir koalisyon mualisyon bir şey gelecek.
Abi Fransa'nın yeni hali daha mı iyi sence?
Kanka vasallarıyla beraber daha güçlenmiş bence.
Değil mi?
Evet güçlenmiş.
Çünkü vasalların da hani kendi manpower'ları var. Tek bir noktadan gitmiyor manpower'lar.
Hı hı.
Aynı zamanda vasalların da sağladığı belli bir ekonomi var.
Abi zaten
Devrilmesi çok çok daha zor bir hale geliyor.
Ha, Main'e savaşı gene oluyor mu?
ya Yasin'i
O main savaşı.
Oluyor.
dövememe sebebimiz zaten vasallarıydı yani. Birleştiği zaman dövebiliyorduk.
Berk'cim sana minik bir sır vereceğim babuşum. Beni eğer yanlış anlamazsan ya da egolu biri gibi görmezsen. <laughs> Nasıl öğreneceğim? Oynaya oynaya öğreneceksin kanka ama tam maksadıyla öğrenme diye bir şey olduğunu ben düşünmüyorum ya. Sürekli yeni bir şeyler çıkıyor çünkü.
Maalesef evet. Bizim kralımıza da teknoloji cost düşürme var bir de abi.
Bu
O güzel oldu.
isterseniz bu bekleme sürecinde admin fokusu tikleyelim.
Hmm.
2 yapacağız ya administer'ı. Amacımız o. Ya da hiç beklemeden mi dalalım?
Vereyim. Ver.
Ne yapalım bilmiyorum ki. Gujarat'ta gelirse şimdi sıkıntı olacak diğer. Savaş.
Verdim fokusu abi. Biz verelim 2 puanı. O arada zaten hallederiz ya.
Hı.
Spy Network istersen şeyini at, daha fazla büyütme ya.
Bakayım daha var mı? Atacak yeri kalmadı bu çocuğun.
Kamerayı açacağım arkadaşlar birazdan.
Kalmadıysa şey yap, çek Spy Network'ü.
Çektim. Kime atayım bir dahaki hedefimiz, ileriki hedefimiz Samet abi?
Balım şu an oyuna müdahale edemiyorum.
Bu.
Sistan'a at. Sistan'da şeyimiz yoksa.
Birazdan bakacağım.
Emin misin? Bak Transaksiyona geliyor.
Çevremiz mantıklı işte.
Ya Fars'a girdiğimiz zaman Sistan ve Transaksyonya geliyor.
Sistem falan.
Transak
Transaksiyonya'yı dövdük mü Fars'ı yeriz işte.
dövemeyebiliriz ama Transaksiyonya'yı.
Döveriz ya, niye dövemeyelim? Biz hep
Emin misin?
Abi daha
ordulara bölüyorduk abi. 3'e 3 kişi girdik mi oraya? Biz ülkeyi hep iki taraftan savaşa soktuk yani şimdiye kadar.
Eminsen atayım claim'i.
At gitsin abi. Onlara gireceğiz yani eninde sonunda.
daha imkanımız var. Bir 14'lük daha ordu basma şansımız var. Yani ilerleyen vadelerde ordu sayısını arttırır öyle gireriz.
Hı hı.
Suni din nasıl değiştiriliyor?
Abi biz aslında bir ordu sayısını fullese miydik ya quest olsun diye?
Para dayanır mı ona? Full ediyorsun da sen.
Ya moral ve bakım masrafı %5 düşüyor ya.
Ama 25 yıllığına.
Aynen. Ya o şu anki şeyimiz değil herhalde.
Geçici süreliğine o. HRA'yı kuramadın.
O zaman savaşa girerken yaparız onu.
190 saatim var. Kankam benim de 1300 saatim var. Ben de HRA'yı kuramıyorum. O sıkıntılı bir şey kral. Onu sen baz alma. Onu boş ver.
Ben hiç denemedim.
Bazen kurulmayacağı tutuyor.
Abi misyoneri gönderiyorum bu arada ya. O 0.28 ile Maribe.
Yolla.
Yavaş yavaş din bütünlüğü
Misyoner misiniz lan?
Aa,
bozulacak yoksa
Abi hümanist gideriz diyeceğim de hümaniste babayı
teknoloji
işte onu yapmamamız lazım abi.
gideriz.
Administra bir tık vereyim mi abi?
Baba ver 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 ver. Admini ikileyelim.
Verdim gitti.
Admini ikileyip öyle dalalım millete. Yoksa ödeyeceğimiz puan haddini aşar. Hatta bence ordu sayımızı ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar?
Hı hı.
12'ye 4 şeklinde ayarlayalım. Herkes ikişer piyade daha alsın.
Bastım işaret abi.
Abi ben şey... Çıktı mı senin oradaki isyancı? Ne oldu?
Hayır. Ağaç. Aa, en git git git, ben burayı hallederim.
Gazi Kumuk'a gidiyorum ben. Bura çıkmadı, ora önce çıktı ya.
İşte garip.
Eko bir iki piyade daha al kendine baba.
Oraya gideyim, onu keseyim de öyle alayım ya.
Aynen, yolda giderken.
Şimdi hareket ederken.
Yolda giderken bas ya. Aa, bir stability.
Ve Osman Bulut, selamun aleyküm abi, Paradox olmuşsun.
İşte bu.
Bana da bir Emperor DLC'si yollasana Paradox abi demiş. Ne maksatta? Hani eu4 Hearts of Iron 4 çok oynuyorum diye falan mı?
Bu arada Samet'in değil o DLC. Mert'te var o DLC.
Aynen. Ben de diğer.
O DLC Mert'te var kanka.
Adamlar vermiyor ki DLC'leri abi.
Aynen.
Bana hiçbir şey vermiyorlar kanka.
Yayıncıya bile vermiyorlar yani.
Abi bir stability eventi geldi tertemiz.
Beni sevmiyor da olabilirler kral. Belki sorun bendedir.
Bizim niye Crowland'ımız eksiye düştü? Mert, Amir'se çok fazla land verme kanka.
Ha, bayrağın Paradox bayrağı olduğunu biliyorum ya.
Hmm. Amirse ben bunu anlamadım bu yeni sistemini kanka. <laughs>
Kanka bak şey yazıyor. Amir kontrolünü alacak belli bir yüzde diyor mesela.
Hı hı.
Onu şey yapıyorsun.
O zamanla azalıyor.
Seçerken mesela Amir'sin loyalty'sini düşürecek şeyler yapacaksın mesela.
Hmm.
Kendin kontrolün artacak. Mesela biz şu an oradan eksi yiyoruz şu an.
Ulemaya mı vereyim mesela? Evet.
İşaret çıktı ya low Crowland diye. National Tax Modifier'ımız %10 gitti mesela.
Onu ben nasıl ayarlarını hiç bilmiyorum bu yeni sistemini. Samet abi biliyordur belki onu.
Nope.
<laughs> Uy, bilen var.
Birazdan geliyorum şimdi. Ya işte şey Crowland'da
Ya o eventlere dikkat etmen lazım. Bana event gelmiyor. Eventlere dikkat et.
Böyle Amirs veya estate'lerle ilgili bir event gelirse önce bize oku. Ya bana oku ya da.
Hı hı. Ya onu anladık, o
<laughs>
Onu şey yapalım.
kadar anladık ya.
Abi chatte çok haklı bir isyan çıktı.
Yükseltmeyelim.
Gördünüz mü bilmiyorum da adamların annesini zor kurtardı adamlar. Bir de DLC mi bekliyorsun diye. Bir parça hak veriyorum şu an size.
İsyan çıktı. Samet abi ordunu yolluyorum helal.
Baba yolla.
Irak'a ben gidiyorum ya.
Yolla, ben görmüyorum kral.
Gitti mi sen? Tamam tamam.
Bende ekran yok şu an. Benim çok ufak bir işim kaldı.
Tabii canım, benim isyancı killer gibi oldu böyle. Gidiyorum oradan oraya.
Tamam.
İyi yayınlar yakışıklı.
Oo bebek hoş geldin.
Dur.
Military 6 geldi şu an. Ama basacağız mı
Mert'e bırakalım onu ya.
Vermeyelim.
basmayalım mı?
Yok vermeyelim vermeyelim. Ben development basmak taraftarıyım.
Development bassana ya.
Balım
Şey gelsin.
Başkente basıyorum.
tebrik ederim bu arada şeyini, terhisini. Bitti sanırım.
Ya evdeyim.
Oo.
Yasin sesin çok az geliyor ya.
Hep öyleydi.
Bir arttırdım.
Aga be.
Altı yeni kalktım uykudan. Oy.
Oy.
Uyku düzeni pert. İhtiyar. Yetmiyor mu uyku?
<chuckles> Evet yet.
Eko
Lan kara koyun kaçtı isyancı.
Basra'yla Ahvaz'ın orada iki tane piyade basıyorum sana. Onları ordularını al, 16K yapalım. Balım oynamak istersen sen de gelebilirsin. 4 kişi yönetiriz ülkeyi.
Aynen abi.
<laughs> Manpower'da da hazır şey vardı.
İstiyor mu canım bak? Hani manpower'ımız da var. Bir ordu da sana veririz reis.
Gece alsam şu anlık daha tatlı olur ya. Hiç kafam kaldırmaz biliyor musun Samet?
Ha?
Kafam hiç kaldırmaz eu4.
Adam yeni uyanmış abi.
Canın nasıl istiyorsa balım. Hani ben oynamak isteyip de şey yapamıyorsan diye dedim.
Bu işaret ne lan?
Valide bir yemek hazırlasın.
Ha, legalizm işareti. %85 legalizm yaptık da.
Onun parasını çek diyor sana. Samet affeder mi legalizmi? Affet.
Ben elleşmedim.
Corruption'ı eksi 2 düşürecek.
Aynen.
Corruption'ımız yok ki. Çekme abi, niye çekiyorsun?
Evet. Yok çekmeyiz abi de. Bunu ileride.
Yok, bakıyorum sadece şeyine. Ama bak National Tax Modifier artıyor zaten kalıcı olarak. Manpower, Technology Cost.
Hı hı.
Üf, bizim
Bu yeni
Manpower'ımız
Technology Cost
güncellemeyle gelen şeyleri
555 geliyor.
yarısını ödeyeceğiz biz herhalde.
ben de anlamadım. Kirilce alfabesiyle yazma, Türkçe yaz, bir şey anlamıyorsun. Nasıl yani? Kirilce alfabesiyle yazma derken?
Kiril diyorlar galiba. Samet Rus değil. Nasıl ya?
Yasin de Osman'a mı girsin? Oğlum Osman'ı yiyeceğiz biz, yiyeceğiz.
Aynen.